Günün raporunun ikinci bölümünden tekrar merhaba. Konuğum Cumhuriyet Halk Partisi Mersin Milletvekili Sayın Ali Mahir Başarır. Sayın Başarır, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi e, aslında burada izleyicilerle bir şey paylaşmak istiyorum Sayın Başarır, sizin de izninizle. Yani her gün bunu buradan söyleyeceğim. Nefes aldıkça, ayakta kaldıkça, yaşadıkça bunu her gün bu programda söyleyeceğim. İzmirli kahvehane işletmecisi Nuri Çengeloğlu intihar etti. Ve şöyle bir not bıraktı. Ölümümden kimse sorumlu değil, artık dayanacak gücüm kalmadı. Neydi dayanacak gücünün kalmamasının nedeni? Sadece kahvehanesini açıp çalıştırıp evinin doğalgazını, elektriğini, suyunu yatırıp ayakta kalabilmek. on beş bin liraya ihtiyacı vardı. Hiçbir yerde para bulamadı ve iş yeri de açılmadığı, çalışmadığı için bu notu bıraktı ve şöyle dedi: kamunun dikkatine sevenlerimi üzdüm, herkes hakkını helal etsin, benim sonum böyleymiş. Nuri Çengeloğlu asla unutulmayacak. Bunu unutmayın. Getir Emrah o şeyi tekrar. Yani e, İzmir'in Karabağlar ilçesinde otuz yıllık kahvehane işletmecisi bu. Allah rahmet eylesin. Niye bunu söylüyorum biliyor musunuz? Niye bunu konuşuyoruz burada sizinle biliyor musunuz? Türkiye'de yoksulluk, açlık artık dayanacak noktada değil. Bakın öğretmenler intihar ediyor. Atanamayan öğretmenler. Esnaflar intihar ediyor. Öğrenciler intihar ediyor. Gençler gidiyor. Herkesin ortak derdi ne biliyor musunuz? Evine ekmek götürememe. Cebinde beş kuruş parasının kalmaması. Bu çekilen sıkıntı, bu çekilen acı. Peki Türkiye'yi bu sıkıntıdan kurtaracak A K P yönetimi ne yapıyor? Mesela <coughs> saray yönetimi var. Saray yönetimi ne yapıyor? Şimdi size tabloları getireceğim. İnanılır gibi değil. Sayın Başarır da hazırlamış, bize getirmiş. A K P'deki bu liyakatsiz atamalar. Ya düşünebiliyor musunuz? Saraydaki bir danışmanın aldığı maaş minimum altmış bin lira, üst sınır iki yüz elli bin lira. Bakın İzmir'de bir kahveci on beş bin lira bulamadığı için intihar etti bu ülkede. Herkes aklını vicdanını ortaya koysun ve öyle düşünerek konuşsun. Biraz düşünün. Getirin arkadaşlar o Cumhurbaşkanlığı danışmanlarının birden fazla maaş alanları, herkes görsün, herkes bilsin. Tek tek getirin. Bakın sadece bir tanesini söyleyeceğim ben size. otuz üç bin sekiz yüz kırk dokuz bin lira Türk Telekom'dan maaş alıyor. yirmi yedi bin yedi yüz on yedi T L e, Ba- bakan yardımcılığı görevinden alıyor. Yani Fatih Say- Ömer Fatih Sayan iki gelirin toplamı altmış bin liradan fazlaydı. Bir de yakın zamana kadar P T T Yönetim Kurulu üyesi. Kim bu Ömer Fatih Sayan? Fatma Betül Sayan Kaya, A K P M K Y K üyesinin kardeşi. Kız kardeşi işe girmiş, eniştesi işe girmiş, öbürü işe girmiş. Bakın tablo bu. Bu tablo çok önemli bir tablo. Bu tabloyu bilmenizi istiyorum. Bu tabloyu görmenizi, bu tabloyu anlamasını istiyorum. Siyaseti konuşacağız tabii ki. H D P'yi konuşacağız, Bahçeli'yi konuşacağız. Biraz önce gazetecileri suçlamıştı. Şimdi Anayasa Mahkemesi rapor, raportörünü suçlamış. Hiç kimsenin umurunda değil halkın çektiği sıkıntı ya da eziyet. Evet Sayın Başarır, bu A K P'de liyakatsiz atamalar. Ee, arkadaşlar çok rica ederim o şeyi, listeyi tekrar tekrar gösterin. Döndürün. A K P'de liyakatsiz atamalar. Burada bakıyorsunuz ilk sırada Fatma Betül Sayan'ın kardeşi Ömer Fatih Saray. Bakanlıktan ve Türk Telekom'dan elde ettiği gelir aylık ortalama altmış bin liradan fazla.
Evet.
Ee, bu arada e, hemen bu konuya gireceğiz de siz hukukçusunuz Sayın e, Başarır. Bahçeli'nin açıklamaları var. Anayasa Mahkemesi kapatılmalı demiş. Ee, Anayasa Mahkemesi bölücülüğün şakşakçısı mıdır demiş. H D P kararına tepki göstermiş çünkü Anayasa Mahkemesi H D P kararını e, iade etti. Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı'nın eksiklerinden dolayı iade etti.
Eksikliklerden dolayı.
Gerekirse yeniden hazırlanıp geri gönderilsin diye ya da eksiklerini görsünler diye. Sayın Bahçeli bir önce gazetecilere bir e, çok acı bir şekilde tehdit etti.
İsim vererek tweet attı bugün.
Hedef gösterdi.
İbretle okudum.
Yani gerek yok. Niye böyle bir şeye yeltendi? Niye bir partinin genel başkanı gazetecileri sorumlu tutar? Yine e, çok ağır laflar söyledi Sayın Kılıçdaroğlu'na. Burada biraz önce söyledim. Gazetecilerin ismini vermek istemiyorum ama e, bir, iki, üç, dört, beş, altı gazeteci arkadaşımızı, yani bir tanesi bunun e, araştırma şirketi sahibi, e, diğer gazeteci arkadaşlarımız, araştırmacı arkadaşlarımız. Şöyle bir lafı var ya, e, yani Sayın Bahçeli'nin bu karardan önce söylediği sözleri konuşuyoruz. Bakın peş peşe. Kılıçdaroğlu bizim halı olduğumuzu söylemiş, o halde sıkıyorsa, yiyorsa, cesareti varsa gelsin de üstümüze bassın diye bir laf. Yani kavgada söylenmez, kahvede söylenmez, sokakta söylenmez. Bunu geçtik. Şimdi gelelim Anayasa Mahkemesi ile ilgili bu kararına. Sayın Bahçeli ne yapmak istiyor Sayın Başarır? Bunu niye böyle bu gerginlikle bu ülkeyi götürmeye çalışıyor?
Şimdi şunu söyleyeyim. E, Milliyetçi Hareket Partisi ve Devlet Bahçeli maalesef artık bir güvenlik sorunu haline gelmiştir bu ülkede.
Şimdi geçmişte de Genel Başkan Yardımcısı bazı gazeteci, e, yazar e, arkadaşlarımızın, dostlarımızın ismini verdi, hedef gösterdi ve saldırıya uğradı bu insanlar. Bugün tweet attığı bu altı gazeteciden bir tanesi bir saldırıya uğrarsa, Allah göstermesin yaralanırsa öldürülebilir. Yapıldı bunlar. Yakın bir tarihte yapıldı bunlar. Halk T V'nin önünde yapıldı. Evinin önünde yapıldı. Bunun hesabını verebilir mi? Veremez. Vermez. Öyle bir gayesi yok çünkü. İki, Sayın Bahçeli Anayasa Mahkemesi'nin ne demek olduğunu biliyor mu? Anayasa Mahkemesi bizim çıkardığımız bu meclisin yaptığı yasaların anayasaya denetimini yapan en üst mahkemedir. Mahkemenin kararlarını en üst düzeyde denetleyen en yüksek mahkemedir. Anayasa Mahkemesi bir anlamda yargı bağlamında demokrasinin, hukuk devletinin sibobudur. Şimdi kapatılsın diyebiliyor. Bence bu bir güvenlik sorunudur. Bu bir suçtur zaten. Anayasayı rafa kaldıralım diyor. Bakın bunun tercümesi nedir? Anayasayı rafa kaldıralım diyor. Benim genel başkanım hakkında gelsin Tunceli'den milletvekili olsun demiş herhalde. Benim genel başkanım Türkiye'nin her vilayetinden milletvekili olabilir. Ama sen nereden milletvekili seçileceksin birden ben merak ediyorum Sayın Bahçeli. Nereden seçileceksin? Partinin günden güne eriyor. Yüzde beşlerde oyun. Daha da oyu düşecek. Bakın ben size söylüyorum. Bu kadar çirkin, bu kadar kötü, bu kadar ayrıştırıcı, bu kadar bölücü, bu kadar hakaret, hakaret boyutunu aşan cümleleri kullanan bir lider benim ülkeme yakışmıyor. Yakışmıyor. Halk gereken en büyük tepkiyi sandıkta verecek kendisine. O yüzden e, ben ciddiyete almayalım. Ben baktım tweetlerine, açıklamalarına baktım. E, ciddiye alınmıyor. E, biz halı derken e, birilerine üstüne bassın demedik. Ama bu partinin üzerine basarak ayakta durmaya çalışan, ülkeyi bu hale getiren bir A K P var. A K P'nin halısı durumunda, A K P'nin bastonu durumunda partisi. Bu ülkedeki yoksulluğun, işte İzmir'deki o kahvecinin ahı bu iki parti ve liderin üzerinde. Sefaletin sebebi bu iki lider. Haksızlığın, hukuksuzluğun sebebi bu iki lider. O yüzden Az kaldı, çok az kaldı. Ben ciddiye alınmaları gerektiğini hiç düşünmüyorum. Burada daha farklı konuları konuşalım. Daha kötü durumlar var bu ülkede. Bahçeli'yi kendi o makus kötü kaderiyle baş başa bırakalım derim.
Aynen. E, dönelim bu tekrar. Önemli bir konu. Asla bu konuda bizi susturamayacaklar. Çünkü burası gerçeklerin kanalı, burası doğruların kanalı. Bunları konuşmaya devam edeceğiz. Bu liyakat olayın konusunda ne diyeceksiniz? Ya gerçekten siz bir liste hazırlamışsınız. Liyakatsiz atamalar. Şimdi listeye bakıyor insan. O şeyi getirin arkadaşlar tekrar. Ee, şöyle. Demin söylemiştik. Ömer Fatih Sayan, Türk Telekom'da elde ettiği gelirleri aylık ortalama altmış bin liradan fazla. Ee, yine e, bakan yardımcılığı görevinden para almış. Yine Fahrettin Altun on sekiz bin liralık huzur hakkını ve altına yirmi dört bin liraya çıkarmış huzur hakkı. Yine iki yerden üç yerden maaş alıyor. Kocaeli Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Saadettin Hülagi'noğlu Doktor Kemal Taha Hülagi. Ya çok enteresan Sayın Vekilim. Siz hazırladınız değil mi bunu? Yani burada e, yani kaç yerden maaş almış?
Evet.
Nasıl devlet memuru?
Bugün mecliste de konuşacağım bu konuyu. Ee, size şunu söyleyeyim bakın. Ee, liyakat, etik, adalet, eşitlik. Ee, maalesef kamudaki e, görevlendirmelerde bu kavramların hiçbir şekilde yerinin olmadığını görüyoruz. Şimdi bakın, Faruk Çelik bakanlık yapmış Ziraat Bankası'nın yönetiminde. Atilla Koç Turkcell'in yönetiminde. Abdülkadir Aksu Vakıfbank'ın yönetiminde eski bakan. Mehmet Hilmi Güler Enerji Bakanı, şimdi Ordu Belediye Başkanı, Turkcell'in yönetimindeydi. Köksal Toptan Etik Kurulu Başkanı. Ee, daha sayayım mı? Sadık Yakut Vakıfbank, Ziraat Bankası eski milletvekilleri böyle gidiyor. Ya benim ülkemde pırıl pırıl gençler var. Çok iyi okulları bitirmiş. İki dil biliyor. İşsiz. Neden bunlar yerleştirilmiyor? Türkiye bir aile şirketi haline gelmiş. Bir bakan, bakanın kardeşi rektör, diğer kardeşi bakan yardımcısı ve bu, bu isimler birkaç yerden maaş almak durumunda. Benim ülkem çiftlik haline gelmiş. Benim ülkem bir anlamda kamu kurumları bir aileye, birkaç aileye paylaştırılmış. Meclisteki milletvekillerinin çoğu kardeşi rektör olarak atanmış. Belediyelere sokulmuş.
Demin Sayın Erhan,
Gencecik çocuklar yolsuzluğa bulaştırılmış. Bakın işte bu uyuşturucu kullanan Kürşat ve onun gibiler. Öyle bir nesil türemiş. Çok iyi giyinen, pahalı saatler takan, çok iyi arabalara binen, süt havuzunda banyolar yapan, jacuzzi'lerde yıkanan, otel odalarını katlarını kapatan yirmi iki yirmi üç yaşlarında bir nesil üremiş.
Bunun sorumlusu A K P'dir. Şimdi bakın size bir şey söylemek isterim. Herkes bu danışman olan çocuğun işte uyuşturucusuna falan taktı. Ona bu kanun cezasını verir. Allah ıslah etsin. Ama ben Hamza Dağ sormak isterim buradan. Bu senin danışmanın. Arkanda duruyor. Sürekli yanında duruyor. Bundaki değişimi göremedin mi? Şimdi benim danışmanım Akbil'le işe gidip gelirken yüz bin dolarlık bir saat takacak. Kılık kıyafeti değişecek. iki milyonluk arabaya binecek. Yakasından tutarım, gel bakayım buraya derim. Nereden buldun? Sen ne yapıyorsun? Bunun kaynağını ver derim. Ve savcılığa götürürüm kulağından onu teslim ederim ben. Doğrusu bu mu? O danışman benim sorumluluğumda. Bu beyefendi ne diyor? Ben bilmiyordum diyor. Nasıl bilmiyordum? Kastamonu Belediyesi'ne kim yerleştirdi? Bu çocukları bu hale kim getirdi? Siz kullanıyorsunuz bu çocukları, belediyelere yerleştiriyorsunuz. Belediyeler, belediyelerdeki imar yolsuzlukları, kirli ilişkilerin gözlemcisi olarak bırakıyorsunuz. Sizden kalan artıklarla da böyle yaşıyor bu çocuklar. Siz bu çocukların ahlakını bozuyorsunuz. Pırıl pırıl çocukları belediyelere, kamu kurumlarına yollayın. İş takibi yaptırın. Siz kapı arkasında durun. Onlar sizden artandan da böyle yaşıyor işte. Ben sizin çocuğunuzu da biliyorum, bir şirkette çalışıyor. Alnının teriyle. Aldığı maaşı da biliyorum. Allah aşkına Fatih Bey, biz doksanlı yıllarda annemizin babamızın aldığı ayakkabıdan bir tık markasını aldığımız zaman ayakkabıyla gelirlerdi. Nereden aldım oğlum bunu derlerdi. İşte para biriktirinler dediğimiz zaman o ayakkabıyı çöpe atarlardı. Hak etmiyorsun derlerdi. Biz giydiğimiz kot markasının bile hesabını ailemize verebilirdik. Bu çocuklara, gencecik çocuklara, bu çocuk niye uyuşturucu kullanıyor, niye öyle giyiniyor, niye o arabayı alıyor, nereden alıyor? İşte A K P iktidarı bu. Bu. Bu çocukları kullanıyorlar. Ve sonra ne yapalım bilmiyorduk. Bakın Kürşat bir tane değil biliyor musunuz? Yüzlerce Kürşat var. Yüzlerce Kürşat var. Liyakatsız bir şekilde işte bakın. Bakın. Görüntülere bakın. Bu çocuklara da yazık değil mi? Bunları bu hale kim getiriyor? Allah belalarını versin. Bu hale kim getiriyor bunları? Alın teri nedir bilmezler. Emek nedir bilmezler. Bir maaşla kaç gün idare edilir bilmezler. A K P'nin maalesef böyle yarattığı bir sınıf ve gençlik var. Kısa yoldan zenginleşmişler. Bir yılda parayı bulmuşlar ve hunharca harcıyorlar.